E ben dedi, o beni dedi aramadı dedi. Ben dedi Alper'i aradım. E, Alper'i aradım, ondan aradım. Ne fark eder?
Ha, Alper aradı canım.
Ya bak anlamıyorum.
Ha.
Elif kim dedi, o beni dedi aramadı dedi.
Ha. Ay, Elif aramasın canım.
Oha dedim ya.
Aramasın.
Oha.
Sen ara.
Çakar.
Burası da Çakar.
Ha, denizde göster.
Denizimiz böyle.
Liman tarafı.
Liman tarafı. Bu bizim evden gözüken kısım. Şöyle. Şöyle yapacağım. Gidiyorum. Şöyle. Hani size oradan baştan dereyi göstermiştim ya. O dere ta buraya kadar geliyor. Buraya. Burası liman. Bu bizim evden, verandadan gözüken yer. Daha aşağısı da var tabii. Bakın. Ee, bizim dikili taşlar falan var ama onlar iç tarafta kaldı.
İleride, ileride.
İleride kaldı. Biz denize burada giriyoruz. Burası bizim plajlarımız falan çok temiz. Ha burası da zaten kamplar. Şimdi burada da kamp, inanılmaz kamp oluyor zaten. Kamp çadırları kuruluyor. Burası ana baba günü oluyor. Gördüğünüz gibi. Bunlar da buranın teyzeleri. Heh. Öptüm sizi.